Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz. Tabi birazdan maç başlar. Gelin izleyelim. Şimdilik biz izleyelim. Evet. Bir dakika bekleyin. Bekleyin bir dakika. Hemen şöyle ilerleyelim. Tamam. Hemen biraz ilerleyelim. Başka bir yerde. Katil bu. Şerif bu. Sesi biraz kısalım tabii ki. Bir dakika. Bir dakika. Tamamdır. Başlayalım. Anne ben neden çıplak? Pis bilir. Oğlum ben neden çıplağım? Lan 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 ben neden çıplağım? Oğlum ben çıplak şey... Bir dakika, karakter değiştirmem lazım. Beyaz kazağımla hava atıyorum. Böyle bir şarkı yok, kafamdan uydurdum kesinlikle. Geldim üstüm. Ay hala çıplıyım. Bakmayın siz, erkekler bakmaz. Şunu al geç ya. Lan bir dur. Alamadım. Hı. Ya masum mu? Ya masum neden gelmedi ya? Onu gireceğim ya. Öyle o. Oğlum ben neden hala çıplağım? Bir dakika. Lan. Az önce bir salaklık oldu. Galiba şöyle gitti. Evet. Ay seni yedim ben. Neyse lan ben hala çıplamım. Bir dakika tekrardan değiştireyim. Bunu alacağım. Heh, şöyle bak, böyle daha güzel. Evet. Şunu aldık. İyi olduk. Oğlum 2 saattir şuradan ses geliyor. Böcek falan yoktur değil mi lan? Topla topla kalpleri topla, yoksa ölmeyelim. Ölmeyelim aynen kardeşim, yoksa ölmeyelim. E sen git ya. Sen nereden geldin? Sen öldün. Ne anlamı kaldı şimdi? Gelin tekrardan izleyelim. İzleyelim bas. İzleyelim bas. Şöyle bir dakika. Lan ben izleye basana kadar. Bu arada hemen yanında buzdolabı var. Tabii. Şöyle göstereyim. Burada buzdolabı var. Burada da buylar var.
Bir iki. Tamam çık. Oğlum bir dakika. Elimle mi çıkmam lazım illa? Aha düzeldi ama ben böyle kalacağım böyle ters. Kardeş üstüne çıktım ama. <laughs> Bence mükemmel, mükemmel, mükemmel. Ay yanlışlıkla tableti vurdum. Ne bakıyorsun kardeş? <clears throat> Masum. Abi bir kere şerif gelse ya da katil gelse ne kadar da güzel olur değil mi? Ay ne oluyor be? Ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu ama benim gitmem lazım. Sonra görüşürüz. Zaten videoları birleştireceğim. Birleştireceğim için sıkıntı yok. Part 2'ye gelin. Ya birleştirmeyeyim yok. Part 2 olsun. Evet biraz kısa oldu ama sıkıntı değil. Bir dahakine görüşürüz. Part 2'ye gelin gerçekten. Anneannemlerde yemek yiyecekmişiz. Yiyecekmişiz. O yüzden Part 2'ye gelin. Belki de birleştireyim bilmiyorum ama genelde Part 2 yapacağım diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik görüşürüz. Part 2'ye beklerim sizi.